Dostlar, kardeşler, şu memleketin güzelliğine bakar mısınız? Yağıyor ya, yağıyor ya. Buyurun. <laughs> Şimdi buraları temizlemem lazım çünkü gece bugün bir rüzgar olacak. Bu ne demek oluyor? Rüzgar olunca bu ağaçlar falan devrilip elektrik tellerine geliyor. O zaman da elektrik kesintisi oluyor. Dolayısıyla ben şimdi şuraları güzelce bir temizleyeyim. Vallahi. Ay. Küreğimi de alayım. Memleket dediğim böyle olur. Her tarafı bembeyaz olur. Nur içinde. <laughs> Ay. Bir saniye. Şu küreklerimi alayım. <clears throat> Kapının önünü açalım bari ya. Ay. Sabah yaptım, bugün yine işte buranın da challenge'ı bu arkadaşlar. Challenge'ı bu. Bu memlekete geleceğiniz zaman, tamam mı? Bunu göze alacaksınız. Bizim de şimdi büyük olduğu için bahçesi. Evet, rüzgar başladı. Görüyorsunuz buradan şey var. Şimdi gece fırtına olacak. Şu naylon çadırımı da kapatayım. Şuraları da açalım biraz. Çöp bidonlarını biraz geriye almam lazım. Evet. Neyse bakalım gece ne olacak. Gümbürtüyü o zaman görürüz. Sokaklar böyle. Sabah zaten belediyenin kar temizleme aracı gelip bu yolu alıyor. Ama muhtemelen yarın bir elektrik kesintisi olur. Yani elektrik gitmiyor da dediğim gibi buz olacak. Rüzgar oluyor. O rüzgarda ağaçları, dallarını kırdığı için elektrik tellerine değiyor. O da dolayısıyla sizin elektriğinizi kesiyor. Onlar da yapması bir iki gün sürüyor elektrik firmasının. Evet, okul otobüsümüz gidiyor. Allah. Dikkat et, dikkat et. Hello kurban. <laughs> Evet. Şimdi kapının önünü temizledim. <laughs> Ama 2 saat sonra gene bura kar olacak. Buraya attım karı. Çadırı da kapattım. Gitme yolumu da açtım. Vallahi burayı da açtım.
Araba da burada. Evet, rüzgar başladı gerçekten. Dedikleri gibi meteoroloji uyardı. İncin top oynuyor. Kimse yok zaten. Hiç kimse de dışarı çıkmıyor. Sabah belki internetim olmayabilir. Yani çalışamayabilirim muhtemelen. Umarım yine karşı taraftaki, genelde bizim bu sokakta elektrik kesintisi olursa bu karşımızdaki tüm evlerin elektriği gidiyor. Bizim hiç gitmiyor. Nedenini bilmiyorum. Yani yıkılan <laughs> ağaçlar oranın elektriğini kesiyor. Bakalım. Burada bırakalım. Evet arkadaşlar, bir saat sonra temizlediğim yeri görüyorsunuz. Şöyle tekrar bu hale gelmiş. Şimdi bir daha temizleyeceğim. Yani bugün herhalde felaket bir kar olacak. Belli. Yollar falan dolacak. Şimdi burayı tekrar temizlemem <laughs> lazım. Yoksa sabaha dağ olur burası. Burada tekrar temizlemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün hiç dışarı çıkmadım. Ama ya bu akşam da ciddi bir uyarı geldi. Çok ciddi rüzgar olacak. Elektrik kesintileri olabilir diye. Normalde çıkmayacaktım. Yürüyerek gidecektim. Arkadaşımla şuraya yürüme. <clears throat> Sadece 5 dakikaydı ama spor yapayım, yürüyeyim diye dedim ama arabayla gideceğim maalesef. Çağırdı, gel okey oynayalım diye. Gideceğiz mecbur. Evet, yolları görüyorsunuz. Böyle zor. <clears throat> Kış Kanada'ya geldi ama çok şükür geç geldi. Bizi de mutlu etti. Yani biraz ne kadar geç olursa bizim için iyi. Bu sene böyle oldu. Ama yani bu durmadan yağdı. Sabah burası dağ gibi olur. Sabah benim erken kalkmam lazım. Şimdi gideyim. Muhabbetimizi yapalım. Evet, size de böyle ortamı çekmiş oldum ama yani böyle havada bile burada bir tane kaza göremezsiniz arkadaşlar Kanada'da. Bir tane, yani ben hiç görmedim. Niye bilmiyorum yani lastikler ya tabii ona göre. Şimdi herkes cipur. Bak şimdi burası sokağa çıktık, ana yol. Yani belediye burayı almış. Bakın görüyor musunuz? Ama yine de yollar da var. O benim ara sokakta öyleydi. Şimdi tekrar ara sokağa giriyorum. Buradan döneceğiz. Bakın yani burada araba hafif savruluyor. Tabii sürmek şey değil ama lastikler burada iyi yani. 4 mevsim oluyor. Yazlık alsanız bile yani lastiklerin durumu iyi oluyor. Kanada şartlarına göre üretiliyor. Yani çok rahat sürüyorsunuz. Hiçbir şey yok. Herkes dışarıda. Şöyle bakın, acil dönüş yapayım. Hop. Araba savrulsa da devam. Şimdi araba orada durmuş.
Şöyle. İşte arkadaşlar, bizim kış çilemiz başladı ama güzel bir çile bu. Yani biz memnunuz. Bir sıkıntı yok. Şuradan devam etmeyelim. Şöyle size ortam görüyorsunuz. Şöyle bu yapalım. Buradan gitmeyelim. Şöyle. Bakın, yolun kenarı dolmuş. Adeta evleri de görüyorsunuz bu şekilde. Kanada'daki evler. Yani böyle genelde insanların çoğu evlerini bu şekilde ışıklandırırlar. Yani bir kültür burada. Yani herkes evinin de o dış lambasını açar. Evde biri var gibisinden. Çok da pahalı değil burada elektrik. Çünkü elektriği üreten bir eyalet burası. Amerika'ya satıyor elektriği. Çok pahalı değil. Burada bütün ısınma, yani ocaklarımız, evin ısıtması falan, hepsi elektrikle çalışıyor. Ocak bile elektrikle çalışıyor. Çünkü elektrikle daha ucuz. Onun için devlet yani araba aldığınızda size teşvik veriyor. Yani teşvikten kastım vergiden muaf tutuyor elektrikli araç alırsanız. Belli ücretli otoyollardan ücretsiz geçiriyor sizi. Ondan sonra o %15 vergi var. Onu almıyor. Yeter ki elektrikli araç al diyor. Çünkü elektrikten de kazanıyor. Elektriği kendi ürettiği için hem de doğaya daha faydalı. Evet arkadaşlar. Durum böyle. Yolları görüyorsunuz. Her taraf çadır. Burada yani bir kültür. Yani kurmazsanız sizin için bir kolaylık. Yani sol tarafı görüyorsunuz arkadaşlar. Bura hep bu çadır, o çadır. Yani çünkü çıksanız bile arabanız bu sefer dışarıya park etseniz camlar falan donuyor. Yağmur falan yağdığı zaman. Bir dünya kar oluyor tepesinde. Tabii onu temizlemeniz için bir sürü efor sarf ediyorsunuz. Bir sürü efor sarf ediyorsunuz. Dolayısıyla insanlar bunu yapmamak için genelde bu tarz çadırları satın alıp aracın onun içine koyuyor. Evet, biz de geleceğimiz yere geldik. Şöyle size biraz ortamı gösterelim. Evet. Kanada'da ortam bu şekilde. Bütün kış bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kanada'mıza kar geldi. Şimdi yaklaşık ya bu böyle 4 ay sürer. İlk geldiğim günü hatırlıyorum. Çok güzel yani, bir hafta böyle, 2 hafta böyle yağmıştı kar. Aynı bu şekilde ama maalesef 4-5 ay kalıyor bu şekilde. Yazın da çok sıcak olur. 35 derece olur. 3 ayda çok sıcak olur burada. Ortası yok maalesef. Ama herkes mutlu. Niye? Dünyanın en güvenli, en refah ülkelerinden biri yani. Amerika'dan daha güvenli burası. Buradaki evler, evin bedelleri, yaşam Amerika'dan biraz daha pahalı. Çünkü Amerika'nın bölge bölge yerlerinde kiralar ucuz olan yerler var. Siyahilerin olduğu yerler, göçmenlerin ağırlıklı olduğu yerler. Ama burada güvenlik sorunu olmadığı için ki evler biraz daha yüksek. Yani en büyük geliri vergi. Yani maalesef insanların maaşlarından çok ciddi vergiler var burada. Ev satın alıyorsunuz. Alırken de vergi var. Ürünler alırken %15. Yani gene de çok değil ama kazandığınız için sorun değil yani. Bir de Türkiye şartlarında veya başka ülkelerde yani kazanmıyorsunuz. Bir dünyanın vergisini veriyorsunuz. O daha farklı bir şey. <laughs> Oraya hiç girmiyorum. Ama burada en azından bu logar kapağı da kapanacak. Evet. Öyle. Evet. Çay muhabbeti bitti. Şimdi eve doğru geçelim ama nasıl gideceğiz bilmiyorum <laughs> valla. Her taraf karla dolmuş. Arabada zor gidiyor. Süreceğiz. Vay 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 vay. Ana caddeye çıkarsam her türlü eve giderim. Çünkü bu ara sokaklar temizlenmiyor. Şimdi saat geçti ama tahmin ediyorum. Şuraya nasıl girelim? Bence girelim hadi. Hop, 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 hop. Hadi be. Ah. Şu an ralli yapa yapa gidiyorum çünkü bayağı dolmuş yol. Evet. Eve varabilirsem sabah 4'te başlar burayı temizlemeye belediye.
Aslında benim lastikler de çok çok yeni değil ama bir sorun olmadı. Evet, devam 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 kayıyoruz. Evet. Kanada'da bugün 9 Ocak senenin en büyük kar yağdı diyebilirim. Şimdi şuradan devam edeceğiz. Hay Allah, buradan nasıl geçeceğiz? Şimdi size göstermek istiyorum nereye araba geçti, onu görün diye iniyorum. Bakın bu aşağı iniyorum. Çok yükseklikten geçtim. Şu an her taraf bembeyaz. Bu yükseklikten geçtim. Şu anda devam edeceğim. Yine devam ediyoruz. Bu da bizim Dordaş'tan kalma. Devam edelim. Geçmez takılırım diye düşündüm. Evet, RAV4 bizi utandırmadı. Evet. Şu an önümü bile göremiyorum neredeyse beyazlıktan. Kemeri bağlamayı unuttuk, takalım. Evet. Buralar temiz. Bakalım bizim sokak nasıl? Aslında ben yürüyerek gelecektim biraz. Özledik. Böyle hava çok soğuk değil, o güzel. Ama kar yağışı var. Evet, burayı almışlar, süper. Evet, burası güzel. Bizim sokak çalışıyor. Diğer yerler kötüydü. Burada durum güzel.
Evet, eve geldim. Zaten arabayla 2 dakika bile sürmüyor. 1 dakika. Yürümeye de 5 dakika mesafedeydi. Buralar hep açmış araba. Şimdi benim kapının önü dolmuştur. Şimdi şöyle. Vay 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 vay, bayağı dolmuş. Bayağı dolmuş. Evet, içeriye aldık. Şöyle götürelim. Burada bitirelim.